Şimdi arkadaşlar son olarak hadi inşallah anayasa dedi diyor. Son olarak biliyorsunuz Javier Milei seçildi dünyada. Bizde de Javier Milei seçildi diye herkes krize giriyor. Şu videosunu paylaşayım size.
¿Por qué entonces le temen al modelo de la libertad? Y le temen al modelo de la libertad porque es el modelo que termina con el robo de los políticos, que termina con el robo de la casta política, termina con el robo de los políticos ladrones, con el robo de los empresarios prebendarios, con el robo de los sindicalistas que entregan a los trabajadores, porque se termina el curro de los micrófonos ensobrados, hijos de la pauta, y se termina también con los profesionales truchos que venden sus servicios a los sicarios de la política. A sumarse a la revolución liberal. ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo! ¡Viva la libertad, carajo!
Allah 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 yürüyün. <laughs> Öyle bir heyecan. Koşun buradan kurt adam demiş biri. Ay çok güzel yorum. Küçük Trump. Ya aslında arkadaşlar ben size şimdi bu bilgileri hiçbir yerde duymazsınız. Sizin için araştırdım. Notlarımı da aldım. Açın kulaklarınızı, anlatıyorum. Nedir ne değildir Javier Milei anlatacağım. Şimdi 50 yıldır seçim kazanamayanlar var orada. Malumunuz biliyorsunuz sağ seçim kazanamıyor. Yani şöyle düşünün, iktidarda CHP var. Ve hakikaten iktidarı yani şeye sürüklüyor, tüm devleti yıkıma sürüklüyor. Muhalefette de AK Parti var gibi düşünün hani orada. Ve ikisi de bu adam iki adayı da çat çat yeniyor yani bir şekilde. Hatta son anda ikinci tura kalması ayrı bir mesele. Yani sağcıların desteğini alıyor. Düşünün artık sağcılar da kafayı üşütüyor, iktidara gelemediler diye. Şimdi Peronizm öyle bir hareket ki orada bir adalet, iki solculuk üzerine kurulu arkadaşlar. Ve bu adam mesela evli değil, kız arkadaşım var, her sene değiştiriyorum diye açıklamalar yapıyor böyle deli deli. Papaya, bildiğiniz papaya, papa da çünkü Arjantinli olduğu için ana avrat küfrediyor. Ben böyle papanın diye başlıyor. Ve diyor ki bu papa hiç yani yazıklar olsun hani hiç bizi temsil etmiyor, yüz karamız falan diye böyle anlatıyor. Arjantin mesela bakın Peronist iktidarı nasıl yıkıma sürüklediği şeylerden bir tanesi. Dünyanın en büyük et üreticisi. Çünkü coğrafi olarak da hani sulak, işte yeşil, alan düz buna çok uygun olduğu için ihracata %25 ek vergi alan bir sistem var. Yani hem et üretiyor adamlar, ortam müsait ama ithalata değil bakın ihracatçısından ekstra %25 vergi alıyor. Niye bunlar çok para kazanıyor diye.
<clears throat> Özür dilerim. Arjantin et üreticileri çok karlı. Hani onu not almışım. Arjantin sulak düz ülke diye. Eyaletler mesela istedikleri kadar para harcıyor. Belediyeler batak, bizden daha beter. Bizde en azından işte bakanlık bir belediyelerin borçlanma, harcama kriterleri falan getiriyor. Onlarda o da yok. Her 5 senede bir merkezi hükümet işte eyaletlerin, belediyelerin borçlarını kapatıyorlar. Yani bizdeki futbol spor kulüpleri gibiler borçlar konusunda. Şimdi işte eyaletler batıyor, merkezi hükümet kapatıyor. 5 yılda bir, bu kesin. Adam muazzam bir hınçla geliyor. Az önceki tondan da anladığınız üzere herhalde. Ve adamın destekçisi gençler arkadaşlar. Öyle yaşlılar falan değil. Bugün bir görüntü daha vardı. Onu da almıştım ama bulamadım. Bayağı adam seçildikten sonra arabasında çocuklar, böyle ilkokul çocuklar adamın önünü kesiyorlar. Milei, Milei çık ne olur işte resim çekilelim bilmem ne diye. Şimdi yaşlılar orada hala Peronist, hala Peronist iktidardan yana. Fakat çok mesela sermaye, aslında şöyle söyleyeyim size, sermayenin mesihi gibi adam. <laughs> Yani sermayenin mesihi Milei ile yeryüzüne indi diyebiliriz. Hani sadece adamın şeyini görmeyin. Hani aman bunlar popülist falan, öyle değil, başka bir şey. Yani 100 yılda bir dünyaya gelen adamlardan bir tanesi. Sonucu iyi olur kötü olur ayrı bir şey. Ama adam acayip bir devrimci kafası var. Şimdi ekonomik söylemlerini mesela sermaye çok başarılı buluyor. Her şeyi ortadan kaldıracağım diyor adam. Mesela bakanlıkları kaldıracağım diyor. Her türlü bakanlığı. Her şeyi özelleştireceğim diyor. Devlet hiçbir şey yapmayacak. İşte devlet sağlık hizmeti de vermeyecek, eğitim de vermeyecek. İşte hiçbir işe girmeyecek diyor devlet. Yani gerekli olanları da kendime bağlayacağım diyor. Yani onun dışında her şeyi özelleştireceğim diyor aklınıza gelen. Yani adam hakiki kapitalist yani. <laughs> Öyle diyeyim, hani diyorum ya size, kapitalizmin mesihi gibi bir şey oldu yani. Bayağı yeryüzüne indi Milei'nin seçilmesiyle. Şimdi tabii bunu tartıştığım işte birkaç kişiye sorduğumda ben de diyorum ki ya peki sosyal devlet falan ne olacak yani bu şeyler? Ya insanların cevabı, özellikle sermayedarlar diyor ki ya zaten 50'lerden sonra geldi sosyal devlet. Artık herkes parası yettiği kadar, ne kadar ekmek hani o kadar köfte. Hakuna Matata <laughs> vardı ya. Ya paranız varsa eğitim de alacaksınız, paranız varsa onu da yapacaksınız. Fakat burada şöyle düşünüyorlar. Ya kardeşim ne zaman sosyal devlet geldi, insanlar erken emekli oluyorlar, çalışmıyorlar. Çünkü sosyal devlet güvenceleri olunca insanı bizde değil ama Avrupa'da filan öyle işten atmak onlar çok kolay şeyler değil arkadaşlar. Dolayısıyla çalışmıyor diyor kimse. Herkes ekmek elden, su gölden, dünyanın çalışmama gibi bir problemi var diye bakıyorlar. Dolayısıyla bu adam yok öyle diyor çalışmamak. İşte o yüzden dünyanın en büyük problemi sosyal devlet olarak bakıyorlar. Yani insanlar çalışmıyor diye. Bir taraftan da şimdi vinç operatörü mesela maliyeti Türkiye'de bakarsanız aylık 100.000 lira. Oysa ki üniversite mezunu Birisi 20 bin lira alamıyor şu anda. Yani biz hani geçen gün Erdoğan dedi ya, bence ona doğru söyledi. Okumuş cahil topluluğuyuz diye. Tam olarak öyleyiz yani. Vinç operatörü, hani üniversite mezunu 20 bin, 100 bin. Yani düşünün, okumuş cahil topluluğu. Tam olarak öyle. Şimdi mesela ABD'de sosyal devlet hani yok. İşte Obamacare'le falan çıkarmaya çalıştılar. O yüzden ABD'de hastane sistemi o kadar kötü ki ben hep şey derim. Abi hastaneye düşme, hapishaneye düş. En azından sağlığınla oturursun, biri çıkarırsa bekle diye. Hani o halde de kötü ama fark etmiyor. Hala bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi burada 50'de hani emekli olup 90'a kadar dünya şuna geçiyor artık. Hani kardeş sen 50'de emekli olacaksın da ömürler uzadı. Ben sana 90'a kadar bakamayacağım. Yani devletlerin söylediği şey bu. Ben sana artık 90'a kadar bakabilecek durumda değilim. Zaten benim sosyal güvenlik sistemim batmış durumda. Türkiye'de de böyle. O yüzden Erdoğan çok ayak diretiyordu. İşte bu EYT meselesi. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu bununla övünüyor ama devlete geçirdiği kazığın haddi hesabı yok. Yani öyle de söylemek, doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi tabii maaşlar konusu bu işin ayrı bir noktasında ama mesela biz de hani Mehmet Şimşek diyor ya, tüketimi azaltın, işte şeyi azaltın, işte hatta maaşlar olmasa bile. Aslında burada ben şimdi bugün araştırıyorum. Hükümetin bütçe açığı arkadaşlar %6. Gelmiş geçmiş en büyük bütçe açığından bir tanesini yaşıyoruz. Mesela şu an hükümet altyapı, belediye, seçim harcamalarını durdursa zaten Türkiye'de her şeyin fiyatı otomatikman düşecek. Yani hani bize söylediğini kendi yapsa, mesela Mehmet Şimşek yapabilse ya da yaptırabilse zaten biz ucuzlayacağız, bir rahatlayacağız mesela. Hani burada da öyle bir şey var, ikiyüzlük var. Şimdi dolayısıyla bu adam tüm dünyayı tehdit ediyor. Şöyle tehdit ediyor ve korkutuyor. Bakmayın siz kötülüklerine, kötülediklerine. Biliyorsunuz bu kanal herkesin kötülediklerini kötülemek üzerine, herkesin sevdiklerini sevmek gibi bir mecburiyeti yok. Aksine ortamlarda kimsenin konuşmadığı, meseleye tamamen farklı bakan ve hiçbir yerde duymadığınız şeyleri anlatan bir kanal olmasıyla övündüğü için. <laughs> O yüzden siz kötülediklerine bakmayın. Eğer bu bir tutarsa var ya, gitti. Bizde de sistemler gitti, her yerde gider arkadaşlar. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela CHP şimdi burada saçma saçma şeyler söylüyorlar. İşte yok sosyal devletti. Ya sen bir şeyler yap insanlara. Ama söylediğin şey, geliyorum 2 dakika ver bana. Tamam. Tamam hadi ben. Çok özür dilerim. Önemliydi. Bir yere yetişmem lazım. Nerede kalmıştık? Yani Tutarsa sistem bizdeki de yıkılır. CHP'nin beklemediği gibi, AK Parti'nin beklemediği gibi böyle biri çıkarsa bir anda toplar götürür 2028'e kadar. Hani diyelim ki seçim olmadı, erken seçim falan, toplar siler götürür böyle birisi. Ve aynısı gelir bize de bulur yani. Bu arada adam inanılmaz şey deniyor ya hani yok şöyleydi böyleydi. Adam böyle cumhuriyetçi falan değil, Trump'a değil. Yani Trump kendisini aradı, uzun uzun konuşmuşlar falan ama adam Biden'a bayılıyor. Yahudiler adamla salak gerizekalı falan diye dalga geçiyor ama adam İsrail politikasını destekliyor. Mesela Trump gibi Rusyacı değil, Ukrayna'yı destekliyor orada. Yani adam böyle yoktan da yekten de bazı şeyleri şey yapmıyor, yok saymıyor. Şimdi burada hani Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı adalet yürüyüşüyle aslında Peronizm kurulmuştu. Onlar bir adalet yürüyüşüyle başladılar. Mağdur edebiyatı olarak başladı. Hani Peronizm sonradan sosyal bir hareket ve devletçi bir harekete döndü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapamadığı haliyle. Yani malumunuz o da bir yürüyüşle başlatmıştı. Fakat burada Milei diyor ki adalet kavramıyla o kadar savaştık ki artık biz adaletle savaşmaktan en sonunda adaletsiz bir toplum yarattık diyor. Yani devletçilik anlayışını tamamen yıkan böyle bir adam Türkiye'de çıkar mı bilmem. Mesela diyor ki ben travestilere falan karşı değilim ama kardeşim ameliyat parasını da devlete ödetmeyin diyor. Gaylere de karşı değilim diyor. Aksine bana ne gay olursanız olun bana daha fazla kadın düşer bu durumda diyor. Biraz o konuda Berlusconi'yi aratmıyor yani. Testereyle bir görüntüsü var ya. O mesela tesadüf değil. Orada diyor ki ya kendi evimin bahçesindeki ağacı ben kesemiyorum veya müdahale edemiyorum diyor aslında orada. Yani sermayenin mehdisi dünyada diyebiliriz arkadaşlar. Ve burada Rusya ve Çin'i de bayağı tehdit ilan etmiş vaziyette. Uyuşturucu ve fuhuş da serbest olsun diyor. Böyle de bir durum var yani. Uyuşturucu da fuhuş da serbest olsun diyor. Bana ne diyor yani. O bayağı serbest piyasada her ne olursa olsun diyor. Bizde de böyle biri olur mu? Olmaması için her şeyi yaparlar ama dediğim gibi dünyada artık o kadar siyaset üretmiyorlar ki ya bu insanların önü açılıyor bu vesileyle. Ama dediğim gibi Milei bahsettikleri gibi böyle gerizekalı, aman Allah'ım Trump'tan hallice falan değil. Çok devrimci, çok acayip söylemleri olan bir şey. Bir tutarsa var ya dünyada bütün sistem yıkılır yani, size öyle söyleyeyim. O yüzden Arjantin'i iyi izlemek lazım. Çünkü bir kader birliğimiz oluyor ya ekonomik meselelerde mesela. Bizdeki hali farklı, bizdeki Peronist gibi. Yani CHP değil, bizde onun şeyi farklı bir yerde biliyorsunuz. Hani onlarda Peronist şey, CHP'nin iktidarda olmuş versiyonu gibi düşünün. Durumlar bu. Ya büyük sözler bunlar demiş Hülya Hanım. Valla büyük sözler, göreceğiz bizde ne olacağını. Erlik gelmiş, hoş gelmiş. Nasılsın Erlik? Duayen Arjantin. Aynen duayen Arjantin yaşayacak. Dediğim gibi ya bu sistem var ya bir tutarsa Tak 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 bütün dünyada etkisi büyük olacak yani. Ha, iyi olur kötü olur. <chuckles> Onu tartışırız ama adam 100 yılda bir gelen o fazla cesaretli, cesur devrimcilerden bir tanesi yani. Bunu ve devletçi geleneği dünyada yıkmayı başarabilirse inanılmaz bir şey doğacak dünyada. Hep beraber göreceğiz ne sahne olacak. Arjantin bitmiştir diyenlere. Valla bitmiş midir, yeni mi başlıyordur bilemem. Belki de Arjantinliler biz bitti demeden bitmezler. Ben onu bilemem. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için. Lütfen beğenilerinizi unutmayın. Yarın akşam görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. <chuckles>